Bugün Hyundai IONIQ altı ile beraberiz. İsterseniz hızlıca bir bakalım. Herkese merhaba. Hyundai IONIQ altı ile birlikteyim. Hyundai'nin iki bin yirmi üç yılında lanse ettiği yüzde yüz elektrikli otomobili. D segment bir otomobil arkadaşlar. Ama premium algısı da gerçekten yüksek bir otomobil. Çünkü iç mekanda kullanılan teknoloji odaklı ve geri dönüştürülmüş ürünlerle desteklenmiş birçok malzeme, materyali görebilirsiniz. Hızımız arttıkça müzik sesinin de arttığını hissedebiliyorsunuz. Tabii bu biraz güvenlikle alakalı bir sorun da teşkil edebilir ama gerçekten de keyifli bir unsur. Hyundai IONIQ altının sevdiğim yönlerinden birisi şu oldu aslında. Diğer elektrikli otomobillerde örneğin regen, rejeneratif frenlemeyi modlar üzerinden yapıyorsunuz. Ama IONIQ altıda direksiyonun arkasındaki kulakçıklar sayesinde yapıyorsunuz. Sağ taraftaki kulakçığı sonuna kadar çektiğinizde regen seviyesini sıfırlıyor. Dolayısıyla şu an kendi akış hızında gidebiliyor. Ama örneğin biraz hızlanalım. Şu an yetmiş kilometredeyim. Ve spor moddayım bu arada. Güzel tarafı şu, spor modda, modda da regen maksimumda çalışıyor. yüz kilometreye çıktım. Ayağımı güç pedalından çektim. Direksiyonun arkasındaki sol kulakçığa üç defa geri aldım. Ve aracı yüz kilometre hızdan otuz kilometre, yirmi kilometre, on ve durdurdu. Aracı gerçek anlamda durdurdu regen. Birçok elektrikli otomobilde çünkü on on beş kilometre hıza indiriyor regen rejeneratif frenleme. Ama Hyundai IONIQ altıda bulunan üç kademe rejeneratif frenleme seviyesi ve high pedal dediğimiz tek pedal kullanma özelliği aracı tam anlamıyla durduruyor. Bu güzel tarafı şu, aynı zamanda spor modda da örneğin bu regen maksimum seviyede çalışıyor. Zaten az önce de spor modda durduk. İsterseniz bu yolun sonunda da bir yine durma işlemi yapalım. Bakalım Şu an altmış kilometre hızdayım. Ayağımı güç pedalından çektim. kırk kilometre, otuz, yirmi, on ve aracı durdurdum. Araçta yapay ses de var arkadaşlar bu arada. Güçlendirilmiş, normal, minimalize edilmiş ve kapalı. Şu anda araç kapalı sekmesinde sessiz olarak gidiyor. Bunu güçlendirilmiş yapay bir motor sesi eklemişler. Gelin ona bir bakalım şimdi. Güçlendirilmiş modu seçtim. Fark ettiyseniz ses biraz daha enteresan bir hal aldı. Tabii bu dışarıya da veriyor kısmen. Ee, ama asıl iç alanda sizi spor modda özellikle biraz daha sportif bir otomobil kullanmanız için e, destekleyen bir e, yöntem diyebiliriz. Şu an spor moddayım. Gelin bu ses nasıl artıyor bir bakalım. Güneşlik örneğin buraya kadar geliyor ama bunu şöyle de uzatabiliyorsunuz. Bu da şurada kalan ufak boşluktan güneş gelmenizi de kapatıyor. Özellikle Onur buna çok takıyor. Onur'a buradan selam olsun. Tabii otomobilin üç farklı modu var demiştim. Eco modu, normal mod ve spor modu. Yani bu modlar arasında özellikle normal moduna geçtiğinizde bayağı hissediyorsunuz otomobilin biraz daha yumuşak, karakteristik bir sürüş performansına bürün, büründüğünü. Ama Eco modla spor mod gerçekten uç modlar. Özellikle spor modu çok keyifli kullanması. Ben zaten hep spor modda kullandım aracı. <laughs> Çünkü e, hızlanması, yavaşlaması e, ve süspansiyonları, direksiyonun sertliği, bunlar gerçekten de kullanım noktasında keyif veren unsurlar. Otomobilde zaten keyifli kullanmak lazım. E, dolayısıyla e, spor modda kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Peki bu fiyata değer mi? Gerçekten değer bence. E, şu anda piyasada bulunan diğer elektrikli otomobillerin nazarında D segmenti, e, premium algısı yüksek, sportif bir otomobilden bahsediyoruz. Ve dolayısıyla bu verilen paranın karşılığı bence değer. Bu arada üç farklı versiyon var tabii IONIQ altıda. Motor çeşidi olarak yüz on bir kilowattlık iki tane farklı opsiyon paketine sahip model var. Bu en üst versiyon, iki yüz otuz dokuz kilowattlık, e, en üst versiyon güce sahip olan IONIQ serisi arkadaşlar. IONIQ altı serisi. E, progresif Opsiyonlarına dahil olan pakete sahip. E, progresifte evet üst versiyon bir detay ama bunda şey yok bu arada, drift kontrol yok. Yani drift modu yok bu modelde. E, bu drift modu olsaydı gerçekten farklı bir detay olurdu. bir milyon altı yüz seksen bin lirayla iki milyon dokuz yüz doksan beş bin T L arasında bir fiyat skalası var. Bu en yüksek paketi kullandığımız iki yüz otuz dokuz kilowattlık ve progresif donanım seviyesine sahip birçok detaylar, birçok özellikler progresif paket içerisinde dahil bu arada. Ee, bunun bir alt versiyonu tek motor seçeneğine sahip yüz on bir kilowatt. yüz on bir kilowattın içerisinde iki farklı, e, opsiyonla sağlanıyor. Kullandığımız bu model tabii Advanced versiyonuna da göre inanılmaz derecede yüksek donanımlara sahip bu arada. Gelin şimdi hep birlikte bir detaylara bakalım. Öncelikle Hyundai Ioniq altıda ne gibi farklılıklar var diğer Hyundai modellerinden, onlardan bahsedeyim. Özellikle Matrix L E D farlar zaten bu efsane. Ee, Hyundai Ioniq altının gerçekten karakteristiğini ön plana çıkartan detaylardan birisi. Yani dış tasarım olarak baktığımızda Hyundai'nin yeni logosu da göze çarpıyor ve ön tarafta bulunan, e, bütün aslında elektronik kontrol destek sistemlerini takip eden öndeki kamera ve üstte dikiz aynasının üzerindeki kameralarla adaptif cruise kontrolü de bu şekilde sağlıyor Hyundai Ioniq modeli. Ee, özellikle gövde rengi, gömme kapı kolları güzel bir detay Hyundai Ioniq altı için. Az önce de söylediğim gibi eğer anahtarı kaybederseniz ya da anahtar çalıştırmazsa uzaktan kumanda yöntemiyle manuel olarak da anahtar girişi o gömme kapının kapı kolunun altında mevcut. Çok şık bir anahtarı var gerçekten de. Zaten Hyundai logosu da yeni. Yeni Hyundai logosuyla yeni bir anahtarlık. Anahtarlığın üzerinde fonksiyonlar güzel. Özellikle otomobili park alanından çıkartırken, park alanına giriş yaparken dışarı çıkıp aracı kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu da anahtarlık üzerinden yapıyorsunuz. yirmi bir inç alaşımlı çelik jantlarımız var. Araca da çok yakışıyor bu arada. Ve yekpare tek formda bir gövde ve renk var. Tabii bu gövde aerodinami yapı açısından da çok önemli. sıfır yirmi birlik bir sürüklenme katsayısına sahip. Tabii bunu sağlamasının en önemli esprisi de yapısı arkadaşlar. Tasarımsal yapısı çok önemli bu noktada. Çünkü e, Araç markası da bunu bu şekilde detaylandırmış. Koza şeklinde bir aerodinamik yapıya sahip diyor. E, tabii siz hızınızı ne kadar arttırırsanız aslında hava direnci de o kadar artıyor. E, dolayısıyla elektrikli otomobilin en önemli esprisi minimum hava direncine sahip ve aslında ideal optimum bir ağırlığa sahip olmak elektrikli otomobilde. Peki bu sürtünme nereden kaynaklanıyor örneğin otomobilde? Ee, özellikle elektrikli otomobildeki ilk hedef sürüklenme katsayısını düşürmek ve ağırlığı da optimumda tut- tutabilmek. Rüzgara karşı hareket ettiğinizde tabii ki ön burun, ön cam, silecekler, yan aynalar ve ön lastiğin ön tarafı ve yere birleştiği noktalar sürüklenme katsayısını artıran en önemli sebepler. Bu yüzden bu form çok değerli. Tabii bu formun bir de arka yüzü var. Arka yüzde de bunu desteklediğiniz zaman sıfır yirmi bir gibi gerçekten harika bir veriye ulaşabiliyorsunuz. Böyle de bir detayımız var. Tabii bu menzili etkiliyor. iki yüz otuz dokuz kilovatlık ve yetmiş yedi nokta dörtlük kullanılabilir bir batarya paketine sahip aracımız. Ve bu batarya paketiyle arkadaşlar kışın, e, onu da vurgulayayım çünkü ortalama bir menzil verisi söylemek yanlış oluyor artık. Kışın minimum dört yüz kilometre rahat elde edebilirsiniz bu arada bu menzil verisini. E, yazın da altı yüz kilometrenin üzerine kadar çıkabilir bu menzil verisi. Tabii bu menzil yetmiş yedi nokta dört kilowatt saatlik batarya paketinin tam karşılığı neredeyse. Çünkü aerodinamik yapıyla bunu birleştiriyorsunuz ve rüzgarın içerisinde akan bir yapıya sahip. Kullanırken de bunu çok güzel hissettik. E, şu şekilde düşünebilirsiniz. Rüzgar direnci hızınızın iki katıyla aslında size bir karşılık bulur. Yani hızınız yüz ise iki yüz gibi bir rüzgar direnciyle karşılaşırsınız. Ha, şöyle de düşünebilirsiniz aslında. Hızınız ne kadar artarsa örneğin elinizi bir jöle kabına sokmak gibi bir, e, hissiyatla karşılaşabilirsiniz. E, dolayısıyla, e, düşük hızlarda örneğin, e, suyun üzerinde süzülüyormuş gibi hissedersiniz ama yüksek hızlarda işin gerçeği o rüzgar direnci size jöle gibi bir etkiyi yapar ve sanki jölenin içerisine girip böyle kalmış gibi hissedersiniz normal şartlarda. Dolayısıyla sıfır yirmi birlik sürtünme katsayısı gerçekten burada detay. Ee, ön taraf kapalı form diyebileceğimiz bir tasarıma sahip. Çok böyle agresif bir hava girişi yok ama yan taraflarda ufak gördüğünüz gibi hava girişleri var.
Diğer markalarda biliyorsunuz e, inanılmaz böyle kendini gösteren devasa hava girişlerini artık tasarımlarda görmeye başladık. Fakat burada özellikle lastik tarafına devam eden ve oradan da batarya tarafına devam eden bir hava akışı var ama büyük bir kanala sahip değil. Yan tarafına baktığımızda da yan silüet gerçekten aracı tam bir koza halinde gösteriyor. Ee, arka taraf ise kimine göre çok kötü <laughs> bir tasarım, kimine göre de gerçekten teknoloji barındıran bir tasarım. Arka tarafta da çok tatlı bir spoilerle e, aracın hem iç hacmini çok fazla kısıtlamamış oldular hem de bagaj hacmini dört yüz yirmi bir litre gibi bir hacme çıkarttılar. Çünkü hem e, kavisli bir arka yapmaya çalışıyorsunuz. Kavisli bir arka demek arkada oturan yolcu için de biraz daha böyle basık bir ortam demektir. Ve bagajda da bagaj hacminde de düşüklüğe sebebiyet verir. E, dolayısıyla e, Hyundai bunu gerçekten iyi başarmış. Yani hem kavisli formu ver, verebilmiş arka tarafta hem de iç hacminden ödün vermemiş. Bu gerçekten önemli detay. Önde on beş litrelik bir bagajımız var, frankımız var. Ee, çok <laughs> kullanışlı bir frank değil ama yine de örneğin bir şarj kablosunu alabilir diye düşünüyorum. Böyle bir bagajımız kapatabiliriz. Bu arada iki tane amortisör var önde de. Arkadakinin aksine bunlar onların biraz yavrusu gibi görünüyor ama e, iş görüyor. İki kollu, iki amortisöre sahip <laughs> bayağı e, gerçekten sağlam bir amortisör. Yani bu kadar kalın amortisörleri nadir görüyoruz. E, bagaj hacmimiz giriş olarak çok geniş bir hacme sahip görünmüyor alana ama derinlik olarak dört yüz bir litrelik devasa bir derinlik var. E, güzel bir aslında bagaj e, içerisi ama şu noktada hani e, valizi yüklenmesi şöyle biraz zorlandırabilir. Dolayısıyla yatayda koymak daha mantıklı olabilir. E, ben genelde bagajların arkadaşlar düzleştirilmiş olmasını çok seviyorum. Yani şu kısım şuraya zemine düz olarak gelseydi çok daha hoş olurdu. En azından ben öyle çok seviyorum. Çünkü şurada bir, bir karışlık bir yükselti var. Yani derinlik var. Bagaj tentesinin hemen altında da Normal bizim klasik iki yüz yirmi volt, e, şarj kablosu var. Onu buraya muhafaza ediyorsunuz. Arka koltuklar bu arada arkadaşlar içeriden yatırılmıyor, bilginiz olsun. Şurada iki tane çekme kolu var. Sol tarafı şu şekilde çekiyorsunuz. Sağ tarafı da bu şekilde. Buradan yatırıyorsunuz arka koltukları. Böyle bir detay var bu arada. Otomatik tekrar elektrik kontrolü kapatıyoruz. Arkadaşlar Hyundai IONIQ altı gerçekten yüksek kapasitede bir şarjı alabiliyor. Çünkü en önemli esprisi sekiz yüz voltluk bir şarj mimarisine sahip. Ee, şarj portu bir tane bu arada. Sağ tarafta arkada. Bazen iki tane olabiliyor sollu sağlı olarak. Ve bu C C S Combo şarj portu şu anda araçta bulunuyor. on bir kilowattlık A C onboard charger'ı var. on bir kilowattlık normal bir, e, şebekeden şarj ettiğiniz zaman yaklaşık sekiz saat, e, sürüyor şarjı. yüzde onda yüzde seksen aralığı düşünebilirsiniz. D C tarafta ise iki yüz otuz üç kilowattlık hızlı şarj gücüne sahip. iki yüz otuz üç kilowatt aslında şunu söylüyor size. Örneğin iki yüz otuz üç kilowattın üstünde bir şarj ünitesine giderseniz iki yüz otuz üç alabilirsiniz anlamına gelir. Ee, ama örneğin elli kilowattlık bir şarj ünitesi buldunuz. Orada yaklaşık yetmiş beş dakika sürecektir aracın şarjı. Eğer yüz elli kilowattlık bir şarj ünitesi bulursanız o da yirmi beş dakika civarında bir şarj süresi alacaktır. Ama üç yüz elli kilowattlık bir şarj istasyonuna giderseniz arkadaşlar şarj süreniz yaklaşık on sekiz, on sekiz dakika olacaktır. E, dolayısıyla hani sekiz yüz voltu falan anlatıyoruz ya böyle, aa, inanılmaz bir şarj hızına sahip olacak falan. Aslında sekiz yüz voltluk şarj hızı, şarj ünitesi eğer izin verirse o hıza erişebiliyor. Bu arada sekiz yüz volt diye konuştuğumuz şey aslında altı yüz doksan yedi voltluk nominal değere sahip. Yani tam da sekiz yüz değil. Yaklaşık yedi yüz voltluk bir nominal değerde araç şarjını alacaktır. Şarj ünitesi üç yüz elli kilowatt olması ve dört yüz amper civarında bir güce sahip olması işte o zaman sizin aracınızın on sekiz dakikada şarj olacağı anlamına gelecektir arkadaşlar. Bu detayı unutmayın. Tabii başka kritik nokta da şu: voltaj ve şarj ünitesinin amper değeri. E, bunun çarpımıyla siz maksimum gücü elde edebilirsiniz. Şarj kapağı da bu arada otomatik. Elektrik kontrollü. <laughs> Bunu sevdim.
Şu şekilde açıp kapanıyor. Tabii Hyundai IONIQ altı arkadaşlar e, tamamen elektrikli bir platform üzerinde yükseliyor. E G M P deniliyor buna. Elektrikli Global Modüler Platform. Dolayısıyla ortada bir yükselti bulunmuyor ve tabii bu arka koltukta oturan için gerçekten de ideal bir alan sunuyor. Nihayetinde rahat bir oturma hissiyatınız oluyor. Arka taraftan devam edersek arkadaşlar, arkada iki tane Type-C girişi var. Havalandırma menfez delikleri var ve bu koltuk altında da yanında monofaze aslında elektrik prizi var arkadaşlar. Yani arka koltukta elektrik kullanımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Burada ara, telefonunuzu ekstradan şarj edebilir, bilgisayarınızla çalışabilirsiniz. IONIQ altıdaki en önemli tasarımlardan birisi de kapı kollarının içerisindeki kol dayamanın daha da böyle daraltılmış olması. Çünkü üzerindeki kontrol butonları orta konsolun üzerine alınmış. Dolayısıyla burada gerçekten kavisli çok güzel bir e, sadeleştirilmiş alan kalıyor. Sadece burada kapı açma kolu ve hemen onun yanında da e, elektrik kontrollü hafızalı koltuklar arkadaşlar. Sürücü koltuğunuzu burada iki kademeli olarak hafızaya alabiliyorsunuz. İç alanda sol taraftaki butonlar manuel, şu şekilde el frenini çekebileceğiniz buton. Şarj kapağını yine buradan açabiliyorsunuz. Ona da bastığın zaman şarj kapağı açılmış oluyor. Ve aracı E S P ve arka bagaj kapağını da yine otomatik olarak kontrollü bir şekilde açabiliyorsunuz. Sürücü ve yolcu kapı kollarındaki kumanda butonlarını o ön konsol ortasına toplamışlar arkadaşlar. O az önce bahsetmiştim ama bu biraz alışkanlık istiyor. Çünkü yıllarca kullandığınız otomobilden buna geçtiğinizde ayna için veya cam açma kapama düğmesi için eliniz hep sol tarafa gidiyor. Yani kapı tarafına gidiyor. Dolayısıyla ondan sonra jeton düşüyor ve orta konsola yöneliyorsunuz. Bu biraz alışkanlık gerektiriyor ama alıştıktan sonra da gerçekten de kullanışlı. E, iki tane kahve su için hazne var. Ön tarafta bir tane kablosuz şarj portu var. Bir tane U S B girişi var arkadaşlar. Ve arka koltuğun önünde de ayrıca monofaze bir priz çıkışı var. Dolayısıyla gerçekten Hyundai IONIQ tam bir elektrik otomobili, yani öyle söyleyelim. Elektrikli değil de elektrik otomobili. Bakın burada ne buldum? Ayrıca bir tane ambalaj kalmış. Onu da biz sökelim şöyle törenle.
Bunu nasıl görmemişler arkadaşlar bilmiyorum ama biz fark ettik ve ambalajını söktük. Direksiyondaki derinlik ve yükseklik alçaltma komutu elektronik değil bu arada, manuel olarak direksiyon hemen altındaki üniteden yapıyorsunuz. Ben şu şekilde şu modda seviyorum. Arka tarafında gerçekten kalın diyebileceğimiz sinyal kolları ve cam e, silecek kolları. Hemen altında da vites kolu var arkadaşlar. E, gerçekten de şık bir vites kolu var. Üstüne bastığınızda park ve frene basıp vites geçişini bu şekilde yapabiliyorsunuz. Vites geçişi geri viteste üç yüz altmış derece diyebileceğimiz bir ekran görüntüsü, kamera görüntüsü. Bu kamera görüntüsünü normalde şu butondan da, park butonundan da yapabilirsiniz. Park butonunun hemen yanında da otomatik park arama butonu var. Onunla da boş bir alana geldiğinizde buna bastığınızda araç otomatik olarak o park alanına giriş yapıyor. Ekran düzeni gerçekten güzel çünkü siyah bir piyano black dediğimiz bir kaplamayla detaylandırmışlar ve ön plana çıkartmış e, klima butonları. Start stop butonumuz hemen burada. Normalde genelde burada bulunur ama bu ekran üzerine almışlar. E, bizim normal sürücü tarafındaki kontrol e, ve gösterge panelleri de iki bölüme ayrılmış arkadaşlar bu arada. Diğer elektrikli otomobil modellerinden de çok farklı bir e, detay yok aslında burada. Ben genelde bu tür elektriklilerde şarj tarafındaki ve elektrik akımı tarafındaki detaylara bakıyorum. Burada mesela şarj tarafında, yani E V ayarları sekmesi altında şarj limitlemesi yapabiliyorsunuz. Hem D C'de hem A C'de. D C'deki şarj limitleme tavsiyem doksanda bırakmanız. A C'de ise yüzde kalabilir. Çünkü A C eve gittiniz veya ofise gittiniz, sabahtan akşama kadar şarj olsun. Yani bunu limitlemeye gerek yok. Ama D C'de doksan limiti koyabilirsiniz. Çünkü bu maliyeti de değiştiren bir konu olacağı için o en büyük etken olacaktır. Şarj akımı bu aslında D C'de değil de hani A C'de bir şarj noktasında size destek veriyor. Şebekeye güvenmiyorsanız, yani hattın nasıl çekildiğini bilmiyorsanız azaltılmış veya minimum e, akımı seçmenizi tavsiye ederim. E, çünkü belli olmaz. Yani kendi çekmediğiniz bir şebekede A C şarjlanma yaptığınızda minimum e, şarj akımı kullanın arkadaşlar, tavsiye ediyorum. Batarya kondisyon modu genelde kışın E, bunu açık tutmakta fayda var. E, şarj istasyonuna giderken veya aracı ilk çalıştırmadan önce e, bataryanın ideal sıcaklık aralığına getirmenizi sağlıyor o modda. Bunun gibi birçok e, aslında modlar var. Duruş modu etkinleştir, akıllı e, reküperasyon, e, şarj konnektörü kilitle, araç modu var. Araç modunda da e, sürüş modunuzu burada ayrıca ayarlayabiliyorsunuz. E, Eko modunda klima kontrolü örneğin. Çünkü Eko moduna geçtiğinizde bütün tüketim verilerini minimuma düşürmek ister. Ayarlamayı buradan yapabilirsiniz. Head-up display çok kullanmıyorum ben aslında ama e, tabii ki kullanan da var.